Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Gökay topunu almış. Nereye geldin Gökay?
Parka.
Parka geldi. Böyle potaya girdik, top oynayacağız arkadaşlar şimdi.
Bir kişi kanadı.
At hadi bana, ben de sana atayım Gökay. At.
Abi kişi kanadı.
Küçük topu almışız aynen. At hadi. Aa, yakalayabileceğim mi?
Aa.
Ve yakaladım. Şimdi ben atıyorum. Hazır mısın? Kaleye geç, kaleye atayım. Kaleye geç.
Tamam.
Kaleye geçti. Yaşasın. Bakalım şimdi atacağız. Hazır mısın?
Açalım.
Burada top. Ben de atıyorum. Bakalım gol olacak mı?
Oley.
Attım. Aa, çıkardı. <laughs> Atıyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Bakalım bunu yakalayabilecek misin? Bir, iki, üç. Ve gol attı. <laughs> Gol oldu. Aha. Aha. Burada nereye takıldı Gökay ya? Aa, tamam, çıkardık. Hadi gel. At şimdi.
Bak.
Aa, nereye attı ya?
Oley.
Bakın tane.
Hadi ya.
İcardi oldu ya Gökay.
Ama ama anne.
İcardi misin sen? Hadi atıyorum, gel. Kedi mi arıyorsun? Kedi arıyor burada. Nerede kedi? Kedi nerede oğlum?
Ev yok.
Evine mi gitti?
Hı hı.
Aa, kediyi bulmaya çalışıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz?